Dünyanın en ünlü komplo teorileri. Burada herhangi bir sıralama yok. Sen söyledikçe ben listede var diyeceğim.
Tamam. Bermuda şeytan üçgeni.
Of, çok güzel söyledim bu arada. Burada yok ama duyunca çok hoşuma gitti.
Çok var aslında da.
En genellerinden gidebilirsin.
UFO falan mı?
UFO'lar 51. bölgeye indi.
Aslında dini şeylerden gitmek istiyorum ama.
Ben de dini şeyler yok burada. Ben de dini şey...
Zaten olmasın. Riskli biraz, evet.
Çok daha şey düşün böyle hani. Çok daha evrensel bir olay yapmıştık. Bazıları yalan diyor ona.
Ay'a gitme.
Ay'a gidilmedi.
Ay'a gidilmedi teorisi.
Aynen öyle. Bir tane şeyden var. İkinci Dünya Savaşı'nın ana karakteri sence kim?
Almanlar.
Almanlar kim?
O Hitler.
Hitler Arjantin'e kaçtı teorisi. Çok inandırıcı abi. Niye öldürsün ki kendini?
Güzel de bir yöntem. Michael Jackson var mı? Michael Jackson var mı?
Ben Michael Jackson'ı koyardım. Michael Jackson kadar ünlü bir tane kadın var dünyada.
Kim?
Prenses Diana'nın ölümü.
Peki o Michael Jackson sence o kel adam mı? Kel bir adam var ya, mimikleri falan Michael Jackson'a benzetiyorlar.
Suratı yanmış falan. Michael Jackson olabilir bu arada. Abi son bir tane var. Son 5 yılda diyeyim sana.
Of, süper bir şeye değindin. Joe Biden'ın robot olması.
Ben Joe Biden robot olmasına belki okey veririm ama listede yok bu arada. Covid-19'u biz ürettik.
Oo, Çinlilerin ürettiği.
Bilinçli, aynen. Bilinçli çıkarılmış olması.